Baş ağrısı belki de dünyada en yaygın şikayet ama herkesin başım ağrıyor demesi herkesin aynı şeyi yaşadığı anlamına gelmez. Bu video baş ağrısını tiplerine göre sınıflandırarak hangi durumların ciddi olabileceğini ayırt etmenizi sağlamak için hazırlandı. Amacımız korku yaratmak değil, bilgiyle farkındalık oluşturmak. Çünkü bazı baş ağrıları sadece stres kaynaklı olabilirken bazıları hayatı tehdit eden nörolojik bir durumun belirtisi olabilir. Tıbbi olarak serebral ağrı ya da kraniyal ağrı olarak adlandırılır. Hastalar genellikle alnım çatlıyor, şakaklarım sıkışıyor, ensemden yukarı vuruyor ya da başım zonkluyor gibi tarifler kullanır. Süresi, şekli, şiddeti ve eşlik eden bulgular bize o ağrının neye bağlı olduğunu gösterir. Baş ağrısı deyip geçmemek gerekir. Çünkü tıpta baş ağrısı primer ve sekonder olarak ikiye ayrılır. Primer baş ağrıları altta yatan yapısal bir nedene bağlı olmaz. En sık tipler buradadır. Sekonder baş ağrıları ise beyin tümörü, menenjit, kafa travması gibi ciddi nedenlere bağlıdır. Her baş ağrısı aynı değildir ama her baş ağrısı da tehlikeli değildir. İş burada doğru sınıflamaya bakar. Tıbbi sınıflama şu şekildedir. Gerilim tipi baş ağrıları. En sık görülen tiptir. Başta sıkıştırıcı, bant gibi bir ağrı hissedilir. Genellikle hafif orta şiddetli ve iki taraflıdır. Gün sonunda stres, yorgunluk, uykusuzlukla tetiklenir. Mide bulantısı ya da görme bozukluğu olmaz. Günlük işleri engellemez ama rahatsız edicidir. iki. Migren. Genellikle tek taraflı, zonklayıcı, orta şiddetli bir ağrıdır. dört yetmiş iki saat sürebilir. Işık ve sese hassasiyet, bulantı ve kusma eşlik edebilir. Bazı hastalarda aura denen görsel belirtiler baş ağrısından önce gelir. Kadınlarda daha sık görülür ve hormonal değişikliklerle tetiklenebilir. Baş ağrısı başladığında dinlenme, karanlık oda, sessizlik hastayı rahatlatır. üç. Küme baş ağrısı. Nadir ama çok şiddetlidir. Genellikle erkeklerde görülür. Göz çevresinde tek taraflı patlayıcı tarzda ağrıdır. Gözde yaşarma, burun akıntısı, göz kapağında düşüklük eşlik edebilir. Ataklar genellikle gece başlar ve haftalarca sürebilir. dört. Sinüzite bağlı baş ağrısı. Yüz bölgesinde özellikle alın ve yanaklarda dolgunluk hissiyle birlikte olan ağrıdır. Öne eğilmekle artar. Genellikle burun tıkanıklığı ve akıntı da vardır. Eşlik ediyorsa sinüs enfeksiyonu düşünülmelidir. Sekonder yani ciddi baş ağrısı nedenleri ise şu şekildedir. Beyin tümörleri. Genellikle sabahları daha belirgin olan, zamanla şiddetlenen baş ağrıları yapar. Bulantı, kusma, görme bozukluğu eşlik edebilir. İnme yani felç. Baş ağrısıyla birlikte konuşma bozukluğu, uyuşma, görme kaybı gibi belirtiler varsa nörolojik acil durum olabilir. Menenjit, ense sertliği, yüksek ateş, ışığa bakamama ve bilinç bulanıklığı ile birlikte görülür. Kafa travması sonrası ağrı. Özellikle ileri yaşta kafa travmasını takiben gelişen geç ağrılar dikkatli izlenmelidir. Temporal arterit. elli yaş üstünde şakak bölgesinde ağrı, çiğnerken zorlanma ve görme değişikliği varsa bu damarsal bir acil olabilir. yirmi dört yaşında bir kadın ayda birkaç kez gelen tek taraflı zonklayıcı ağrıdan, ışığa hassasiyetten ve bulantıdan yakınıyor. Bu tipik migrendir. elli yaşında bir erkek sabahları uyanınca artan, zamanla kötüleşen bir baş ağrısı tarif ediyor.
Görme bozukluğu da başladıysa beyin tümörü dışlanmalıdır. otuz iki yaşında bir kadın gün sonunda iki taraflı sıkıştırıcı tarzda hafif ama yaygın bir ağrı yaşıyorsa bu büyük ihtimalle gerilim tipi baş ağrısıdır. altmış yaşında bir hasta çiğnerken şakaklarında ağrı ve görme kaybı tarif ediyorsa temporal arterit olabilir ve acil müdahale gerektirir. Baş ağrısı şu durumlarda acil değerlendirme gerektirir. Hayatınızın en şiddetli baş ağrısıysa, ani ve patlama tarzında başladıysa, ense sertliği, ateş, bilinç değişikliği varsa, baş ağrısıyla birlikte konuşma bozukluğu, görme kaybı, bayılma varsa, travma sonrası başlayan giderek artan bir ağrıysa, elli yaş sonrası ilk kez şiddetli baş ağrısı başladıysa. Doktor baş ağrısını değerlendirirken öncelikle öykü alır. Ne zamandır var, ne tetikliyor, ne eşlik ediyor? Primer baş ağrılarında genellikle görüntüleme gerekmez ama sekonder neden şüphesi varsa beyin M R'ı, B T, kan testleri ya da lomber ponksiyon gibi ileri tetkikler yapılabilir. En önemlisi hekimin bu ayrımı doğru yapabilmesidir. Kendi kendine tanı koymak veya baş ağrısı normaldir deyip geçmek bazen ciddi sonuçlara yol açabilir. Baş ağrısı yaygın bir belirtidir ama her zaman masum değildir. Ne zaman olağan, ne zaman olağan dışı olduğunu anlamak bilgiyle mümkündür. Bu videoda en sık görülen baş ağrısı türlerini ve ciddiyet kriterlerini anlattım. Eğer bu içerikler size fayda sağlıyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.